Geçenlerde Cuma imamlar, yani Cuma namazı vaktinde memurlara izin verilsin mi verilmesin mi? Bunun tartışması yapılıyor. Bakıyoruz her yerde Müslümanlar bunu konuşuyor. Şimdi biz Cuma namazı kılıp kılmayacağımızı gideceğiz, tağut ve şirk parlamentosundan isteyeceğiz. Bize aman biz Cuma kılacağız da bize izin verin veya şu insanlar Cuma kılsın da kılmasın diye bunun tartışması yapılacak. Bu mümkün mü? Allah'ın farz kıldığı bir şeyi kimsenin yapılsın mı yapılmasın mı, müsaade edilsin mi edilmesin diye oylamaya sunmaya bile hakkı yoktur. Çünkü Allah'ın farzıdır. Allah'ın kesin hükmüdür. Bu konuda insanların itiraz etmeye, insanların aksi bir görüş belirtmeye veya kabul edeyim mi etmeyeyim diye bir ihtiyar belirtmeye hakkı yoktur. Çünkü Allah sana farz kılmış. Sen bu yapılsın mı yapılmasın mı diye bunu sorman, e ben şurada nama, ben namaz kılayım mı kılmayayım mı? Allah sana farz kılmış. Bunu sen yapmak